Herkese selamlar. Tribün Muhabbeti'ne hoş geldiniz. Ben Taner ve bugün yine futbolun kristal küresine bakmak, geleceğin tozlu sayfalarını aralamak için buradayız. Futbol her yaz kendi kabuğuna çekilir. Stadyumların uğultusu yerini bir sessizliğe, manşetlerin heyecanıysa transfer dedikodularının fısıltısına bırakır. Ama bu sessizlik fırtına öncesi sessizliktir. Milyonlarca taraftar dünyanın dört bir yanında takvim yapraklarını bir bir koparırken içlerindeki o tarifsiz özlemle nefeslerini tutmuş bir şekilde bekler. Yeni bir sezonun başlangıcı sadece bir başlangıç değildir. Temiz bir sayfa, yeni bir umut, silinmiş hayal kırıklıkları ve yeniden yeşeren hayaller demektir. Her takım için, her taraftar için sıfırdan başlama, her şeyin mümkün olduğu o büyülü ana geri dönme fırsatıdır. Transfer dönemi, yeni kurulan Kulüpler Dünya Kupası'nın yarattığı beklenti ve hatta hazırlık maçlarının kendisi bile 2025-26 sezonunun çağlar boyu hatırlanacağı bir sezon olacağının ilk sinyallerini veriyor. Ve biz bu sezonun son derece öngörülemez olmasını beklerken yine de gerçekleşeceğine inandığımız, futbolun kendi mantığı ve akışı içinde neredeyse kaçınılmaz olan bazı şeyler var. Bugün konuşacağımız konu da tam olarak bu. İşte karşınızda 2025-26 sezonunda kesinlikle yaşanacak 10 olay. Öncelikle futbolun acımasız bir gerçeğiyle yüzleşelim. Premier Lig'deki büyük kulüpler ile küçük kulüpler arasındaki makas hiç olmadığı kadar açılmak üzere. Geçtiğimiz sezon peri masallarına tanıklık ettik. Nottingham Forest'ın Avrupa potasına girmesi, Crystal Palace'ın Manchester City'yi devirerek FA Cup'ı kazanması, Newcastle'ın Liverpool'u yenerek Lig Kupası'nı müzesine götürmesi, Brighton ve Bournemouth gibi takımların sergilediği etkileyici performanslar, futbolun sadece parayla oynanmadığını, doğru planlama ve tutkuyla her şeyin mümkün olabileceğini bize hatırlatmıştı. Ancak romantizmin yerini acımasız gerçekliğin alacağı bir sezona giriyoruz. Büyük kulüpler transfer penceresinde güçlerini öyle bir gösterdiler ki bu durumun sahadaki futbola yansımaması imkansız. Futbol ekosistemi doğanın besin zincirine benzer. Büyük balık her zaman küçük balığı yutar. Bu yaz bu kuralın en net örneklerini gördük. Brentford adeta bir yaprak dökümü yaşadı. Teknik direktörlerini, kalecilerini, en golcü oyuncularını, savunmacı orta sahalarını kaybettiler ve belki de forvetlerini de kaybetmenin eşiğindeler. Bournemouth, 4 kişilik savunma hattının iki temel direğini kaybetti ve üçüncüsünü de kaybetme riskiyle karşı karşıya. Wolves en iyi oyuncusunu ve en iyi savunmacısını büyük kulüplere kaptırdı. Geçen sezonun flash takımı Nottingham Forest bile en değerli oyuncularından birine veda etmek zorunda kaldı. Bu listeyi uzatabiliriz ama sanırım ne demek istediğimi anladınız. Finansal sürdürülebilirlik kuralları küçük kulüpleri en değerli varlıklarını satmaya zorlarken büyükler bu durumu bir fırsat olarak kullanıp kadrolarını daha da derinleştirdi. Bu yüzden yeni sezonda sürpriz sonuçlar azalacak, puan tablosunun üst sıraları yine o bildiğimiz 6-7 takım arasında paylaşılacak ve orta sıra takımların Avrupa hayali kurması çok daha zorlaşacak. Bu futbolun endüstriyel yüzünün kaçınılmaz bir sonucu.
Premier Lig'de kalmaya devam edelim çünkü bir rekorun daha tarihe karışmasına tanıklık edeceğiz. Tek bir sezonda atılan en çok gol rekoru kırılacak. Şu anda 38 maçlık bir Premier Lig sezonunda atılan gol rekoru 2023-24 sezonunda ulaşılan 1246 gol. Ancak bu rekorun yeni sezonda gölgede kalmasını bekleyin. Nedeni mi? Çünkü Premier Lig bu yaz dünyanın en iyi golcülerinden bazılarını bünyesine kattı. Sporting'in gol makinesi Victor Gyökeres, Leverkusen'in sihirbazı Florian Wirtz, Ekitike, Tierno Veer gibi isimler artık bu ligin bir parçası. Bu oyuncular sadece gol atmakta kalmıyor, aynı zamanda takımların hücum potansiyelini de arşa çıkarıyor. Ve bu sadece yeni gelenlerle sınırlı değil. Lig içinde kendini kanıtlamış golcüler de daha büyük kulüplere transfer olarak potansiyellerini katlama fırsatı buldu. Joao Pedro, Liam Delap, Matheus Cunha ve Bryan Mbeumo gibi isimler artık daha fazla pozisyon üreten daha dominant takımların formalarını giyiyorlar. Bu da onların gol sayılarının önemli ölçüde artabileceği anlamına geliyor. Daha bitmedi. Alexander Isak'ın daha büyük bir kulübe transfer olma ihtimali hala masada ve Benjamin Šeško gibi bir golcünün de lige katılması an meselesi. Ve tabii ki Mohamed Salah, Erling Haaland, Bukayo Saka ve Cole Palmer gibi gol krallığına abone olmuş, her daim aç olan canavarları da unutmayalım. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde o rekorun tehlikede olduğunu söylemek kehanet sayılmaz. 2025-26 Premier Lig sezonunda 1300'den fazla gol atılmasını beklemeliyiz. Futbolun taktiksel evrimi artık savunma yapmanın değil, daha fazla gol atmanın birincil hedefi olduğu bir noktaya geldi ve Premier Lig bu felsefenin en büyük sahnesi olacak. Eğer bunun cesur bir tahmin olduğunu düşünüyorsanız henüz hiçbir şey görmediniz. Birazdan istatistikleri ve geçmişin bize fısıldadıklarını kullanarak 2025-26 Premier Lig şampiyonluğu tahmin etmeye çalışacağız. Ama önce bir La Liga'ya uzanalım. Real Madrid ve Barcelona'dan büyük ayrılıklar bekleyin. Bu iki dev sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda birer marka ve markaların kendini sürekli yenilemesi gerekir. Barcelona'da kulüple efsane kaleci Marc-Andre ter Stegen arasındaki ilişkinin her geçen gün yıprandığı görülüyor. Katalan devi şimdiden genç ve potansiyelli yeni bir kaleci kadrosuna kattı ve bu durum Alman eldivenin önümüzdeki sezon takımdan ayrılmasının önünü açabilir. Robert Lewandowski'nin ilerleyen yaşı ve yüksek maaşı kulübün finansal yapısına yük olmaya başladı ve bir ayrılık kimseyi şaşırtmaz. Belki Rafinha gibi bir veya iki şok edici ayrılık daha yaşanabilir. Barcelona yeniden yapılanma sancılarını en derinden hisseden kulüp ve bu sancı bazı vedaları zorunlu kılacak. Real Madrid cephesinde ise durum farklı. Onlarınki bir zorunluluktan değil, bir evrimden kaynaklanan bir değişim olacak. Trent Alexander-Arnold gibi bir yıldızın takıma katılmasıyla efsane kaptan Dani Carvajal ile yolların ayrılma vakti gelmiş olabilir. Ayrıca savunma hattında da bir gençleştirme operasyonu kapıda. Antonio Rüdiger ve David Alaba gibi tecrübeli isimlerin de takımdan ayrıldığını görebiliriz. Ama en sarsıcı ihtimal Vinicius Junior ya da Rodrigo'dan birinin kulübe veda etmesi olabilir. Kylian Mbappé, Endrick, Arda Güler gibi isimlerin varlığıyla oluşan inanılmaz hücum zenginliği bu iki Brezilyalı'dan birinin başka bir kulüpte mutlak yıldız olma arayışına girmesine neden olabilir. Real Madrid yıldız yaratır ama aynı zamanda yıldızlarını feda etmekten de çekinmez. Bu onların DNA'sında var.
Şimdi sıradaki tahminimiz kimsenin duymak istemediği ama ne yazık ki gerçekleşme olasılığı çok yüksek olan bir konu. Büyük kulüpler çok sayıda sakatlık yaşayacak. Lütfen haberciden nefret etmeyin ama bu kaçınılmaz bir şekilde olacak. Son birkaç sezonda oynanan maçların sayısını bir düşünün. Önceki sezonlara göre çok daha fazla maç oynandı. Şampiyonlar Ligi'nin formatı genişletildi. Uluslar Ligi artık daha rekabetçi ve tabii ki bir de yeni Kulüpler Dünya Kupası gerçeği var. Futbolcular makine değil. Dakikalardaki bu önemli artışın onları etkilemesi kaçınılmaz. En büyük kurbanlar ise en büyük kulüpler olacak. Çünkü onların en iyi oyuncuları hem kulüp hem de milli takım düzeyinde en fazla dakika alan isimler. Yoğun fikstür, kıtalar arası seyahatler ve dinlenmeye ayrılan sürenin kısalması kasların, bağların ve tendonların isyan etmesine neden olacak. Sezonun kritik anlarında şampiyonluk yarışını veya bir kupa finalini takımların en büyük yıldızlarından yoksun bir şekilde oynamak zorunda kalacağız. Bu modern futbolun acımasız bir bedeli ve bu bedeli en ağır şekilde en tepedekiler ödeyecek.
Peki önümüzdeki sezon başka ne olacak biliyor musunuz? Düşmüş bir dev yeniden ayağa kalkacak. Birisi için büyük bir yeniden diriliş yaşanacak. Peki bu kim olacak? Tam olarak söyleyemeyiz. Bu Manchester United olabilir, AC Milan olabilir, Ajax olabilir, hatta Everton bile olabilir. Ama bu kesinlikle olacak. Bu kulüpler büyük değişiklikler yaptılar. Yeni oyuncular aldılar, yeni teknik direktörlerle anlaştılar, hatta bazılarının yeni sahipleri var. Üstelik United, Everton ve Milan gibi takımlar Avrupa'da yer almıyor. Bu da yeni sezonda çok daha rahat bir fikstüre sahip olacakları anlamına geliyor. Bu onlara lige tamamen odaklanma, rakipleri yorgunken taze kalma ve hafta içi antrenmanlarında taktiksel olarak daha fazla çalışma imkanı sunacak. Manchester United, Ineos'un getirdiği yeni profesyonel yapıyla, Milan, İtalyan futbolundaki tahtını geri alma hırsıyla, Ajax felaket bir sezonun ardından köklerine dönme kararlılığıyla, Everton ise yeni stadyumunun getireceği atmosferle bu dirilişi gerçekleştirebilir. Tarih, büyüklerin sonsuza dek uykuda kalmadığını, her zaman küllerinden doğacakları bir anı beklediklerini göstermiştir. 2025-26 o anlardan biri olacak. Öte yandan Avrupa'nın son şampiyonu için bir tökezleme öngörüyoruz. Paris Saint-Germain 2024-25 sezonunda gerçekten olağanüstü bir performans sergiledi. Herkesi darmadağın ederek tarihlerinin ilk Şampiyonlar Ligi'ni kazandı ve Avrupa'da üçlemeyi tamamladı. Kulüpler Dünya Kupası'nı kaybetmiş olsalar da altılı kupa kazanma potansiyelleri vardı. İşte bu kadar dominanttılar. Ve takımlarının ne kadar genç olduğu düşünüldüğünde herkes onların önümüzdeki sezonda dominasyonlarını sürdürmelerini bekliyor. Ama biz onların Şampiyonlar Ligi'nde aslında foyalarının ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Evet, bu cesur bir tahmin ama biz lig aşamasından itibaren PSG'nin sıradan bir takım gibi gösterileceğine inanıyoruz. Yeni Şampiyonlar Ligi sezonu başladığında yeniliğin etkisi geçmiş olacak ve onunla birlikte korku da ortadan kalkacak. Rakipler artık PSG'den korkmadığında onları yıkmak biraz daha kolay olacaktır.
Elbette hala harika olacaklar ama geçen sezon gördüğümüz o yıkıcı takım olmayacaklar. Zirveye çıkmak zordur ama zirvede kalmak çok daha zordur. PSG artık avcı değil, av konumunda olacak ve Avrupa'nın diğer devleri onların tacını almak için her zamankinden daha hırslı olacaklar. Şampiyonlar Ligi demişken neredeyse kesinlikle beklenmedik bir takımdan inanılmaz bir yükseliş göreceğiz. Gözümüz Napoli ve Galatasaray'da. Her ikisi de kendi liglerini yeni kazandılar ve bu yaz kadrolarını güçlendirmek için önemli adımlar attılar. Napoli, Noah Lang ve Kevin De Bruyne gibi yıldızları kadrosuna kattı ama henüz durmuş değiller. Ve unutmayın, Antonio Conte gibi üst düzey bir teknik direktör tarafından yönetiliyorlar. Conte, gittiği her takıma bir savaşçı kimliği aşılayan, imkansızı başarma konusunda uzman bir isim. Galatasaray ise Leroy Sané'yi transfer etti ve Victor Osimhen'i kalıcı olarak kadrosuna katmayı başardı. Eğer birkaç şey yolunda giderse bu iki takımdan biri çeyrek final, hatta yarı final yapabilir. Şampiyonlar Ligi her zaman büyük bütçelerin değil, aynı zamanda büyük hayallerin ve sarsılmaz inancın da turnuvası olmuştur. Napoli'nin taktiksel disiplini ve Galatasaray'ın Rams Park'taki o cehennem atmosferi en büyük devleri bile dize getirebilecek silahlardır. Tamam, şimdi Premier Lig'e geri dönelim. Şampiyonluk kupasını kimin evine götüreceğine dair tahminimizi açıklamadan önce Manchester City ve Arsenal arasındaki rekabetten bahsedelim. Bu eşleşme önümüzdeki sezon kesinlikle daha da ateşli hale gelecek. Son birkaç yıldır bu ikili arasında bir şeyler kaynıyordu ve 2025-26 sezonunda bu durum zirveye ulaşabilir. Geçen sezon saf bir dramaydı. Haaland, Gabriel'ın kafasına top fırlattı, Arteta'ya mütevazi olmasını söyledi. Sonra Gabriel, Arsenal'ın City'yi dize getirmesine yardım ettikten sonra Haaland'ın gol sevincini yaparak karşılık verdi. Geçen sezon son gülen Arsenal olmuştu. Ama City önümüzdeki sezon onları bir adım geride bırakmayı umuyor olacaktır. Ama tabii ki Arsenal direniş gösterecek. Ve şimdi Kuzey Londralıların kendilerine ait kişiliğiyle fark yaratan büyük forvetleri de var. Bu yüzden kaos kaçınılmaz olacak. Bu takımlar arasında bir arbede çıkarsa bile şaşırmayız. Bu artık sadece bir futbol maçı değil. Bu Pep Guardiola ile onun eski yardımcısı Mikel Arteta arasındaki bir satranç oyunu, bir ego savaşı ve Premier Lig'in zirvesi için verilen psikolojik bir harp. Ve geldik en can alıcı soruya. Premier Lig şampiyonluk kupasını kim evine götürecek? Elbette Liverpool favori. Son şampiyon inanılmaz bir transfer dönemi mi geçiriyor? Kesinlikle favoriler. Arsenal da her zaman orada olacak. 3 sezon üst üste ikinci oldular ama şimdi nihayet üst düzey bir forvet transferi yaptıklarına göre bir adım daha ileri gitmek istiyorlar. Ama işte bizim düşündüğümüz şey bu. Şampiyonluk ya Manchester City ya da Chelsea tarafından kazanılacak. Ve bu kulüplerden herhangi birine özel bir sempatimiz olduğu için değil. Tarih bize bunu işaret ediyor.
Pep Guardiola teknik direktörlük kariyeri boyunca hiçbir yıldan fazla lig şampiyonluğu kazanamadan geçirmedi. Asla. Bu onun genetiğinde. Kazanma alışkanlığı bir sezonluk aradan sonra eskisinden daha güçlü bir şekilde geri dönmesini sağlıyor. Chelsea ise İtalyan teknik direktörler yönetiminde büyük kupalar kazanma geçmişine sahip. Ancelotti ve Conte ile Premier Ligi, Di Matteo ile Şampiyonlar Ligi'ni, Sarri ile Avrupa Ligi'ni ve Vialli ile hem UEFA Kupa Galipleri Kupası'nı hem de UEFA Süper Kupası'nı kazandılar. Unuttuysanız hatırlatalım. Enzo Maresca da bir İtalyan. Kulüpler Dünya Kupası'nı şimdiden kazandılar. Bu Maresca için büyük bir kupa olabilir ama bir tane daha ekleyebilirler, kim bilir. Elbette Liverpool'u göz ardı etmiyoruz. Sadece Premier Ligi kazandıktan sonra artık Şampiyonlar Ligi'ne daha fazla odaklanacaklarını düşünüyoruz. Ayrıca 80'lerden beri üst üste iki lig şampiyonluğu kazanamadıkları için Premier Ligi koruma olasılıkları oldukça düşük. Futbol bazen istatistiklerin ve tekrar eden döngülerin oyunudur. Ve bu döngüler bizi Manchester'ın mavisine ya da Londra'nın mavisine işaret ediyor. Peki siz bu saydıklarımızdan kaçının gerçekten olacağını düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize bildirin. Oradayken 2025-26 sezonu için kendi tahminlerinizi yapmaktan çekinmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni kadetleri nerede kaçırmamak için bildirim zilini açın. Tribün muhabbetinden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.